Merhaba sevgili çocuklar. Bugün tam sayılarla toplama ve çıkarma problemleri ile ilgili çalışmalar yapacağız. Evet, hemen ilk örneğimize bakalım. Artı 5 artı eksi 2. Ne olur? Artı tane 5'imiz var. 5 lira alacağımız var diyelim. 2 lira da borcumuz var. Ne olur? 3 lira alacağımız olur. Ne yapıyorduk? Bir artı bir eksi olunca iki sayımızın farkını alıyorduk. İki sayımızın farkı ne? 3. Büyük olan işaret hangisi? Büyük olan sayımız 5. Bunun işareti neydi? Artıydı. Sayımız artı işaretli olur. Yani bir artılı bir eksili sayımız varsa bunların farkını alıyoruz. Büyük olan işareti buraya koyuyoruz. Hemen bu soruya bakalım. Eksi 55 eksi eksi 15. Ne yapıyorduk? Burayı hemen işaret değiştiriyorduk. Burası eksi ise artı, artı ise eksi. Buranın işaretini de değiştiriyorduk. Sorumuz ne oldu? Eksi 55 artı 15 olmuş. Evet, burada ne yapıyorduk? Bir artı bir eksi sayımız varsa bunların farkını alıyorduk. Bunların farkı kaçtır? 40'tır. Fakat sayımız artı mı eksi mi olacak? Bakıyoruz, 55 mi daha büyük, 15 mi? 55 daha büyük. Bunun işareti neydi? Eksiydi. Burası da eksi olacak. Cevabımız eksi 40. Diğer örneğimizde bir işlem verilmiş, eşitlik. Bu eşitlikte kutu sembolü kaçtır deniyor. Bu eşitlikte de burası çıkarma işlemi olduğuna göre buraya artı yazıyorduk. Buranın işaretini de değiştiriyorduk. Evet, ne oldu? Kutu artı artı 23'ü 23 olarak direkt yazabiliriz. Eşittir eksi 14. Hangi sayıyı artı 23 ile ekleyelim ki eksi 14 olsun? Eksi bir sayı olması lazım ki eksi olacak. Eşittir. Eksi 23 ile 14'ü toplarsak 47. Evet, sağlamasına bakalım. Eksi 47 artı 23 daha, ikisinin farkını alalım. Farkı pardon 37. 37 olacak. Farkı ne olur? 14 olur. Eksi olan işareti eksi 14. Diğer sorumuza geçtik. Sayı doğrusunda hangi işlem verilmiştir? Evet, geçen hafta bununla ilgili bir örnek yapmıştık. Sıfırdan başladık, 6'ya gittik. Burası ne olur? Artı 6. İleri doğru gidersek işlemimiz artı olur. Sola doğru gidersek işlemimiz eksi olur. Kaç tane sola gittik? Burada eksi var. 1, 2, 3, 4 tane sola gittik. Eksi 4. Evet, 6 eksi 4 ne olur? Cevabımız 2. Sonuçta da ne olmuş? 2'ye gitmiş. Cevabımız 2.
Burada da bir toplama ve çıkarma işlemleri verilmiş. Bunun sonucu isteniyor. Eksi 34 eksi artı 12 ne yapıyorduk? Burayı hemen artıya dönüştürüyorduk. Buranın da işaretini değiştiriyorduk. Eksi 34 var. Burası ne oldu? Artı eksi 12 oldu. Şurayı hemen yazabiliriz. 12'den 7'yi çıkarsak artı 5 olur. Şuradan devam edelim. Eksi 34 eksi 12 daha. İki tane eksi sayıyı toplarsak sonucumuz eksi olur. 34 ile 12 toplarsak 46. Bir de burada artı 5'imiz vardı. Evet. Eksi 46 artı 5 ne olur? Bir sayımız eksi, bir sayımız artı olduğu için bunların farkını alıyoruz. Farkımız 41. Büyük olanın işaretini koyuyoruz. Cevabımız eksi 41 oldu. Eksi 12 ile artı 15 arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır? Şunu böyle yazalım. Eksi 12 var. Eksi 11, eksi 10. Bu şekilde sıfıra kadar gidiyor. Sonra sıfırdan sonra tekrar 10, 11, 12 kaça kadar gidiyormuş? Artı 15'e kadar. 13, 14 ve 15'e kadar gidiyor. Bu aradaki sayıların toplamını bulmamız lazım. Şimdi burada eksi 12 ile artı 12 birbirini götürür. Eksi 11 ile artı 11 bu da 0 olur. Evet, bunlar bu aradaki sayılar hepsi birbirini götürür. Bize hangi sayılar kaldı? 13, 14 ve 15. O zaman bu üçünü toplayalım. 9, 12'nin ikisi elde var 1, bir de elde 42. Evet, cevabımız 42 oldu. Diğer sorumuza bakalım. Çarpımları 16 olan iki tam sayının toplamları en az kaç olabilir? Şimdi çarpımları 16 dediğine göre 1 ile 16 olabilir. Başka 2 ile 8 olabilir. 4 ile 4 olabilir. Başka? Bu artı sayılar. Eksi ile eksinin çarpımı da artıydı. O zaman eksi 1 ile eksi 16'nın çarpımı da 16 olur. Eksi 2 ile eksi 8'in çarpımı ve eksi 4 ile eksi 4'ün çarpımı da 16'dır. Bize toplamları en az olanı istemiş. Burada ikisini toplarsak eksi 8, eksi 10, eksi 17. En küçük hangisidir? En az olan sayı eksi 17'dir. Eksi 1 artı eksi 16 eşittir eksi 17'dir.
Diğer sorumuza bakalım. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayı ile 2 basamaklı en küçük tam sayı toplanırsa sonuç kaç olur? Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayımız nedir? 102'dir. Pozitif. Ve 2 basamaklı en küçük tam sayı burada pozitif dememiş. Toplamını istemiş. En küçük 2 basamaklı tam sayı nedir? Eksi 99. Evet. Burada çok dikkat etmemiz lazım. Ne yapıyorduk? Bir pozitif, bir negatif sayıyı toplarken ikisinin farkını alıyorduk. Farkımız nedir? 3'tür. İşaretimiz ne olacak? Burası artı olduğuna göre 102 daha büyüktür. Onun işaretini buraya koyuyoruz. Cevabımız artı 3. Bir problemimiz var. Bir klima bir sınıfın sıcaklığını her 15 dakikada 7 derece artırmaktadır. Buna göre klima 3 derece sıcaklıktaki bu sınıfta 1 saat çalıştırıldığında sınıfın sıcaklığı kaç derece olur? Şimdi 15 dakikada bir 7 derece artıyormuş. 15 dakikada 7 derece artıyor. Bir saat çalıştırıldığında 1 saat kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. Burada 60 dakika çalıştırıldığında burası kaç derece artar? Şimdi bakıyoruz. Bu bunun 4 katı. Bu da bunun 4 katı olacak. 7 kere 4 28 santigrat derece. 28 santigrat derece artacak. Ama bizim sıcaklığımız kaçtı? Eksi 3 santigrat dereceydi. 28 artı eksi 3. Son sıcaklığımız kaç olur? Artı 25 santigrat derece olur. Hemen diğer problemimize bakalım. Arda ile Kerem birbirlerine soru sorarak oyun oynuyorlar. Bu oyunda doğru cevaplar artı 5 puan, yanlış cevaplarsa eksi 2 puandır. Yandaki tabloya göre Arda ile Kerem'in puanları farkı kaçtır? Evet, ikisinin puanlarını bulup farkını bulacağız. Önce Arda'nın puanını bulalım. 21 tane doğrusu varmış. 21 çarpı doğru puanlar 5 ile çarpacağız. Evet, 105 artı puanı var Arda'nın. Kaç tane yanlış var? 10 tane de yanlış var. Yanlışlar eksi 2 idi. Evet, 105. Burası eksi 20 olacak. Arda'nın puanı ne olur? 105 artı eksi 20'den 85 puan. Evet, şimdi Kerem'in puanını hesaplayalım. Kerem'in kaç doğrusu var? 17 doğrusu var. 17 çarpı 5, 7 kere 5, 35, elde var 3, 5, 3 daha 85 puan artı puanı var. Kaç yanlış yapmış? 8 yanlış yapmış. 8 çarpı eksi 2'den eksi 16'da eksi puan almış. Kerem'in puanı kaçtır? 85 artı eksi 16'dan da 9 kalır. 7'den 5 çıktı. Evet, 69'da Kerem'in puanı. Bizden neyi istedi? Bunların farkını istediği için 85'ten 69'u çıkaralım. 16 puan olur. Evet. Artı 16 artı 7 çarpı artı 5 parantez, köşeli parantez eksi 20 artı eksi 4 işleminin sonucu nedir? Böyle işlemlerde önce işlem önceliğine dikkat ediyoruz. Önce köşeli parantezleri yapacağız. Daha sonra aradaki çıkarma işlemini yapacağız. Burası 16 artı, tabii burada önce çarpma işlemi yapılır. Önce bunu toplayıp buna çarparsak o zaman sonucumuz yanlış olur. Önceliğimiz neydi? Çarpma, daha sonra toplama veya çıkarmayı yapıyorduk. Eksi 7 ile artı 5'i çarparsak eksi 35 eksi eksi 20 artı eksi 4. Eksi 20 lira borcumuz var. 20 lira borcumuz var. 4 lira daha borcumuz olsa toplamı ne olur? Eksi 24 olur. Şimdi hemen birinci köşeli parantezin içine halledelim. Bir pozitif bir de negatif sayımız var. Aradaki farkı alıyorduk. 35'ten 16'yı çıkarırsak 19. Ama nasıl 19? Büyüğün işaretini koyacağız. Eksi 19 birinci sayımız. Aradaki işaretimiz eksi. Burada da ne var? Eksi 24. Ne yapıyorduk hemen? Buraları işaretini değiştirip artı yapıyorduk. Eksi 19 artı 24 oldu. Bu da ne yapar? Aradaki farkı alıyorduk. Fark 5. Büyük olan sayının işareti artı 5 olur. Diğer problemimize bakalım. Gece ile gündüz sıcaklık farkının 28 derece olduğu bir çölde gündüz sıcaklık 23 derece ölçüldüyse bu çölde gece sıcaklığı kaç derecedir? Evet, sıcaklık farkı 28 dereceymiş. Yani gündüz gece farkı 28 dereceymiş. Gündüzümüz kaç dereceymiş? 23 dereceymiş.
Geceyi bilmiyoruz. Farkımız 28. Burası 28 olması için burası mutlaka eksi bir sayı olması lazım ki aradaki fark çok olsun. Şurayı A diyelim mesela. Bu A bu tarafa pozitif olarak geçer. Burası ne olur? 23 artı eksi 28 bu tarafa geçer, eşittir A. Buradan A ne olur? İkisinin farkını alıyorduk. Farkı ne olur? 5. Büyük olan işaretini koyuyoruz. Büyük olan 28. O zaman cevabımız eksi 5 santigrat derece olur. Videolarımın devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup takip edebilirsiniz. Ayrıca size bu haftaki ödevimiz. Bir mağaza sattığı her kazaktan 15 lira kar ve sattığı her etekten 3 lira zarar ediyor. Bu mağaza bir günde 10 kazak ve 5 etek satarsa toplam kaç lira kar veya zarar eder? İsterseniz bunun cevabını da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.